Melih Altınok, Samimiyet Süreci. MHP lideri Bahçeli'nin Öcalan çıkışı sonrası TUSAŞ'a yapılan saldırı ve kayyum atamaları herkese ne oluyor dedirtti. Bahçeli dün meclis grubunda olan biteni samimi ve cesur şekilde ortaya koydu. Ağırlaştırılmış müebbete çarptırılan terörist başı terörün bittiğini söyleyecekse haydi DEM grubuna gelsin söylesin. Umut hakkından da istifade etsin. Teklifimde ısrarlıyım, sözümün arkasındayım dedi. Bence Bahçeli bu çıkışıyla kamuoyunun kafasında adlandırılamayan sürece isim de koymuş oldu. Samimiyet süreci. Zira önümüzde 40 yıldır çözülmesi için her yöntemin denendiği bir düğüm var. Türkiye, siyasetini zehirleyen, huzurunu bozan, dünya rekabetinde ayağına bağ olan, enerjisini, kaynaklarını heba eden bu sorun artık daha fazla devam edemez. Geçmişte şu oldu, bu oldu. Neticede olan oldu. Herkes pozisyonuna bir adım geri gidip bakmalı. Mevcut söylemleri tekrar ederek, slogan atarak bu işin içinden çıkamayacağımızı anladık. Askeri müşterekse son derece makul. Silah hiçbir hal ve koşulda siyaset aracı olamaz. Namluların gölgesinde demokratik hak talep edilemez. Çünkü gerekçe ne olursa olsun hiçbir demokratik hukuk devletinde bir yasal partinin silahlı kanadı olmasına müsaade edilemez. Türk siyasetinin ana akım milliyetçiliğini temsil eden geleneğin lideri bu yüzleşme için gerekirse Öcalan gelsin konuşsun diyecek basireti gösterirken kendine solcu, ilerici, liberal, demokrat, devrimci diyenlerin ezberine sarılması, statüko devam etsin demesi nasıl bir sefalettir? CHP Kandil'in otobüsünde stepne oldu. Yerel seçimlerde İstanbul başta olmak üzere pek çok belediye demle yaptıkları kent uzlaşısı ittifakı sayesinde kazanan CHP, Bahçeli'nin çıkışıyla panikledi. Özgür Özel, el yükseltiyorum diyerek sürece dahil olmuştu ancak bu kadar ileri gideceğini doğrusu tahmin edememiştim. Geçtiğimiz gün kayyum atanan Mardin Belediyesi önünde demin otobüsün üzerine çıkmış, partinin eş başkanı Tuncer Bakırhan'ın Serhildan çağrısına alkış tutuyordu. Bakırhan, Kandil'e selam çakan konuşmasında aynen şunları söyledi. Çok iyi bilsinler ki Seyit Rıza ne yaptıysa, Şeyh Said ne yaptıysa, mazlumlar, Denizler, Sakineler ne yaptıysa Kürt halkı da onların yaptığını yapacaktır. Mazlumların, sakinelerin neler yaptıklarını anlatmanın gereği yok. Bu açıkça bir silahlı ayaklanma çağrısı. Mecliste temsil edilen bir partinin yöneticisinin ağzından çıkacak sözler değil. Öyle ki partisi de dün eş başkanımız kolektif bir hafıza vurgusu yaptı diye Bakırhan'ın sözlerini yumuşatmak zorunda kaldı. Özgür Bey 3-5 oy uğruna sahneyi İmamoğlu'na kaptırmamak için ülkenin ana muhalefet partisinin Kandil'in otobüsünde stepne yaptığının farkında mı? Milliyetçi Parti furyası dindi. Bahçeli'nin siyasetteki dengeleri sarsan, herkesi netleşmeye zorlayan çıkışını demin Leninist parti modeline müsamaha gösterileceği şeklinde algılayan bazı milliyetçi çevreler heyecanlanmışlardı. Yeni partiler kuruldu. Mevcut olanlar da söylemlerini sertleştirerek sahneye çıktılar. Ancak yargının kayyum atamaları biraz heveslerini kırmışa benziyor. Günlerdir megri bengri diye söyleniyorlardı. Pazar sabahından beri pek sesleri solukları çıkmıyor. Amerika'nın Türkiye'ye hayrı olur mu? 2016 seçimlerinde Trump'ın seçilmesini istiyordum ve kazanacağını düşünüyordum, yanılmadım. 2020 seçimlerinde de kendisini destekledim ve tekrar seçileceğini düşünüyordum, yanıldım.
Bu kez kazanmasını istiyorum ama sonuca dair net bir tahminde bulunamıyorum. Takip ettiğim kadarıyla ülkede hava 2016 seçimleri öncesine benziyor. Ancak bu kez müesses nizam ne yapar eder Trump'a izin vermez diye düşünüyorum. Aramızda bize ne ABD kim seçilirse seçilsin bir şey değiştirmez diyenlerin çoğunlukta olduğunu biliyorum. Ne var ki mevcut yönetimin kalmasının Türkiye için faydalı olmadığını görüyorum. Bu yüzden değişim istiyorum. Ayrıca pek çok yanlışlar olsa da Trump'ın Doğullardan, Müslümanlardan, demokratlar gibi kategorik olarak nefret etmediğini, diyalog kapılarını herkese açık tuttuğunu da biliyorum.